Muydu?
Mesut! Mesut! Nerede? <laughs> Sen şu rezil rezil oyunculukla değil mi?
Buradayım sabahtan beri, kamufle olmuştum. Ne oldu bu 10 dakikalık halter kaldıran Metin Şentürk skecin bitti mi? Geçelim mi videoya?
Halter kaldıran Metin Şentürk skecini nerede izledin?
En son 72 yılında izlemiştim. Senin için bir dert var mı? Nerede Rıdvan abi?
Nasıl ya?
Sattı mı? Bu adama kimse demedi mi sen gelmezsen bu iş hallolmayacak diye? Abi bir profesyonellik bir şey, bu başka bir şey yani ya. Bu YouTube videosundan ibaret bir şey değil.
Oha güzel güzel.
İşimiz bu bizim, ekmek teknemiz bu bizim. Nerede bu adam ya?
Hayır, konuk Rıdvan abi miydi? Rıdvan abi senin de <laughs> koyayım.
Tamam gel.
Sevgili arkadaşlar, FRUİT NİNJA 3'teyiz.
Oha, bu üçlemenin sonu. Aa, süt, bal, yumurta. Gökyüzünde FRUİT NİNJA 3 yazıyor.
Bir şey diyeceğim. Taş kağıt makas yapalım.
Ha?
Yenen başlayacak işte, ne? Taş kağıt makasla.
Ne bağırıyor?
Yenen büyük çekici alacak. Küçük çekiçte yenilen. Daha neyi anlamıyorsun? Zıbap zıbap zıbap.
<laughs> Zıbap zıbap zıbap.
Ayda! Ulan biz! Sevgili arkadaşlar, FRUİT NİNJA 3
Flüt Ninja diyormuş gibime geliyor benim niyeyse.
başlıyor.
Efendi gibi vurur onu.
Allah'ım hadi.
Ato anlıyorum.
Vur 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 vur.
<laughs> Ya Allah'ım ya Rabbim ya.
Ana bana, ana bana kar geldi, kar geldi, kar geldi. Kar bulamazsan yar geldi. Acı okey, acı okey yani. Acı okey, with the tennis, with the okey.
Yok artık ya.
Tutsana.
Ya düşseydi bu adam?
Rıdvan abinin peki her yerden çıktığı gerçeğini ne yapacağız? Harbiden vursaydı ne olacak?
Sen niye bize şaka yapıyorsun? He?
Çünkü ben şakamatiyim.
Sen şakamatiksin. Sen şaka görmemişsin. Bak şimdi. Sen şakayı görmemişsin.
Şş, tamam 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 tamam.
Senin var ya.
Tamam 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 tamam.
Senin var ya.
Tamam tamam tamam. O daha çocuk.
Şuraya bak ya.
Kaç yaşında o da?
Görmedim. Görmedim.
<laughs> Mesut da direkt...
Rıdvan abi, milyonların merak ettiği bir soruyu sana yöneltiyorum. Nerelisin?
Niğdeliyim.
Niğde'nin en meşhur yemeği.
Sabah akşam patates.
Teşekkürler. Karantina nasıl geçiyor? Sen buraya niye geldin?
<laughs> Mesut çok iyi yakalıyor. Gerçekten Mesut bazı şeyleri çok iyi yakalıyor.
İsket limon.
Karantinam çok iyi geçiyor. Evdeyim.
Ya hepsini...
Dur, Allah Allah Allah.
Telefonuma bir oyun indirdim.
Aha.
Telefonuma bir oyun indirdim. Onu oynuyorum.
Bak bak bak, dur dur ya, reklam yapacak ya.
Ne oyunu söyle hadi bakayım.
Rise of Kingdom.
Rise of Kingdoms! Ulan madem öyle, patron o zaman bilmeyenler için bir Rise of Kingdoms'ı anlatalım seyircilerimize. Ha? Bildiğiniz gibi bugünlerde herkese numaralı strateji toplayıp unutmayın bir numara oyunu anlatıyorum ya.
Reklam, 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 reklam.
Gibi buydu değil mi? Sevdiğim sayede oyunu gerçekleşenlerle inşa edin.
Ne?
Girip
Oha, video direkt reklam mı?
Nasılsın?
Teşekkür ederim. Sen nasılsın?
Ha.
Ben de iyiyim. Duygu Özaslan hakkında ne düşünüyorsun Sunny Side Up'a?
Çok güzel.
Niğde'nin Sunny
Çok güzel mi? <laughs> Ya Rıdvan abi o Duygu Özaslan için sormuyor. Sen Saylap mıdır nedir onun için soruyor ya. Kaç para?
Side Up'ası meşhurmuş. Doğru mu?
Biz hiç görmedik.
Neyi görmedin?
Sen hala.
Rıdvan abi bu oyunu biliyor musun?
Evet biliyorum.
Anlat, anlat.
nereden biliyorsun?
İlk iki seriyi izledim.
İlk iki seri.
İlk iki seri Amazon Prime'de vardı sadece. Var mı üyeliğin?
Hey be. 50 kere söyleme dedim sana.
Niye? Ne derdin var Jeff Bezos'la?
Adamın...
Haciz mi yolladı evine? Senin Vestel televizyonunu ne yapsın lan Jeff Bezos?
Siktir git ya. Ki bir şey diyeceğim. Bu adam tertemiz gelmiş.
Gene küfüre mi başlamışlar, bana böyle geliyor. Sanki çok güzel ve küfürsüz videoları vardı en son.
Ertan tertemiz. Ben tertemizim. Bu üst baş ne?
Babacığım
Ne bu halin?
6 milyar insan izleyecek seni.
kaydırmalı geldim biliyor musun?
Sen iyice siyah zeytin gibi olmuşsun. Bu halin ne senin ya? Bak tut.
Abi.
Evet evet. Allah bence aptal yaratma günü falan gibi bir şey vardı herhalde.
Bir şey bu. Bu adam benim beremi çaldı. Diyorum ki berem kimde?
<laughs> Ben sana boşuna Taylandlı hırsız maymun demedim.
Kur'an çarpsın. Instant replay'i koy. Elimden bir anda bere oraya gitti. Vallahi ben çıkarmadım. Vallahi ben çıkarmadım bereyi.
Sen var ya Aref'in taşşağısın. Biliyorum biliyorum.
Ya bak gene başlamışlar.
Kendim bebeğim.
Ne güzeldi son video.
Şimdi sıra sizin ikinizde.
Tamam.
Rıdvan abi çok kötü bir kumarbaz. Ben Rıdvan abiye gelen hacizleri biliyorum. Rıdvan abinin 40 bin lira yazılısı var hala Ataköy Nef'te.
Ne diyorsun ya? 6.
Ya.
9. icra. İki kere taahhüt verdin. Gidey. Sıçtım. Büyük sıçtım. Neyse toparlandır abi.
İyi ki şu olaylar oldu da yani icra micra ya.
Preflop Big Blind attın da.
Yapsana taş kağıt makası.
Gel.
Oyuna başlayalım. 50 dakikadır başlayamadık ya.
Ne yapıyorsun?
Taşı
Taş kağıt makas demedi abi ya.
taş.
Ama yok, kötü mizah abi. Böyle mizah olmaz ya. Yok ya, böyle mizah olmaz ya cidden. Birazcık ayıp sanki. Son videolarda dedim toparladılar, tamam okey falan. Birazcık yanlış bir mizah. Ben ya kendi hitap ettikleri kitleleri için okey de. Yok abi. Küfürsüz sarmıyorsa o zaman okey. Abi yok, ben ona buna hayır mayır falan diyen bir insanım, gelip burada şey yapamam yani. E ne alaka şimdi mesela, hani ben buna gülemem.
Sinirim bozuldu. Neyse küfür... Hayır yani... Üf. Anna abla çok tatlısın. Sen Tweety'ye benziyorsun. Benzeten tek ben miyim? Cevap ver döverim demişsin. <laughs> Yani Tweety'ye ben tek benzeten sensin. Teşekkür ediyorum. Çok sağ ol, sen balık köpeğini gördün mü? İyi akşamlar, ben Atalay Hiroi. Kendi çapımda rap yapıyorum. Dinleyip iyisiyle kötüsüyle yorumlar mısın?